Babatorik.
Herkese merhabalar. Spor Toto Süper Lig'in on dokuzuncu haftasında Kadıköy Şükrü Saracoğlu Stadında üçüncü stadında üçüncü sıradaki Fenerbahce lider Trabzonspor konuk edecek. Bildiğiniz gibi Trabzonspor geçtiğimiz hafta kendi sahasında Ankaragücü'yle berabere kaldı. bir sıfır öne geçmesine rağmen ikinci yarıda kiralamış oldukları oyuncu Gabric'in ayağından yedikleri golle bir bir berabere kaldılar Ankaragücü'yle. E, tabii sürpriz bir skor olarak değerlendirebilir kendi sahasında Trabzon'un iki puan kaybetmesi. E, bu haftayı, geçtiğimiz haftayı Fenerbahce iyi değerlendirdi. E, zor da olsa Antalyaspor deplasmanda bir sıfırla geçmeyi başardı Gökhan Gönül'ün güzel golüyle. Tabii e, Türkiye Kupası'ndaki Yeni Malatyaspor mağlubiyetinin yarattığı travmayı atlatmak adına hani tekrar takımın özgüvenini kazanması açısından bu karşılaşma çok önemliydi. Hani oynanan futbol e, tabii ki Fenerbahçelileri çok fazla tatmin etmemiştir ama sonuç olarak e, zor da olsa alınan üç puan e, Trabzonspor maçı öncesi e, özgüvenin tekrar kazanılması açısından Fenerbahçe açısından oldukça önemliydi. E, şimdi Trabzonspor lider, e, arada hala ciddi bir puan farkı var. yedi puan gibi bir puan farkı var Fenerbahçe ile. Ee, hani bu puan farkını korunması, yani bir beraberliğe oynamak e, bence Trabzon ve Şenol Güneş açısından akıllarında olan bir e, plandır diye düşünüyorum ben. Ama Fenerbahçe ise e, mutlaka kazanmak zorunda aradaki puan farkını düşürmek için. Ee, hani Fenerbahçe bence bu karşılaşmada Trabzon'a nazaran galibiyete daha fazla ihtiyacı olan ve daha istekli oynayacak taraf olacaktır. Trabzon'sa öncelikle bir puanı hani e, cebime koyayım, kontrataktan bulabileceğim pozisyonlarla gol ya da goller alıp e, goller bulup üç puanla Trabzon'a dönmeyi hedefleyecektir. Ama tıpkı Fenerbahçe'nin kendi sahasında ilk yarıda oynadığı Beşiktaş ve Galatasaray derbileri gibi bu maçı da derbi olarak kabul edersek gene Aykut Kocaman temkinli başlayacaktır. Hani önceliği gol yememeye verecektir. Daha sonra hani taraftar ve saha avantajını ön plana çıkararak bulabileceği gol ya da gollerle sahadan galibiyetle ayrılmaya çalışacaktır. İki takıma baktığımızda hem Trabzon hem Fenerbahçe ligin en fazla gol atan takımlarından ikisi. Hani e, bu istatistiğe bakılırsa bu karşılaşma üste daha yakın diye düşünülebilir ilk başta ama ben pek öyle düşünmüyorum. Hani e, Fenerbahçe'nin kendisi gibi büyük takımlarla özellikle içerideki maçlarında biraz daha temkinli, biraz daha tempoyu düşüren, biraz daha duran toplara yönelen bir futbol tercih ediyor Aykut Kocaman ve ben bu karşılaşmada e, tahmin ediyorum ki zaten oranı da alt oranı üst oranından daha yüksek olacaktır. Ben bir e, alt bekliyorum bu karşılaşmada. Hani e, iki buçuktan fazla gol olacağını zannetmiyorum. Trabzon dediğim gibi zaten beraberlik onlar için yeterli olacaktır. Fenerbahçe'nin de daha önceki derbilerdeki futbolunu göz önünde bulundurursak az gollü bir mücadele olabilir. Taraf bahsi olarak baktığımızda başta belirttiğim gibi Fenerbahçe biraz daha ağır basıyor. Hem e, puana daha fazla ihtiyacı olan takım olarak hem de kendi sahasında oynamasının avantajlarını e, alt alta koyduğumuzda taraf bahsi olarak Fenerbahçe bir adım önde ama e, maç berabere de bitebilir. Direkt Fenerbahçe oynamak biraz riskli olabilir. Bu nedenle bir sıfır çifte şansa taraf bahsi olarak yönelilebilir. Ama başta dediğim gibi benim e, bu karşılaşma ile ilgili e, öncelikli tahminim e, az gol olması ve alt.
Babatorik.